İnşallah hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın inşallah.
Allah razı olsun.
Bol kazançlar inşallah.
Allah utandırmasın. Amin amin.
Bu nedir?
Bu infraruj. Hocam infrarujun temel mantığı şu. Deri değil de sıcaktaki içerideki direkt yapıyı ısıtıyor. Bu şekilde alarmı da var. Direkt ısıtıyor zaten elinizi koyduğunuz zaman, düğmesine bastığınız zaman. Elinizi koyabilirsiniz, direkt ısıtıyor. Bunun çok fazla yakın olması deriyi yakabilir ama onun ölçüsü var. Direkt kendisini ayarlayabiliyor bu şekilde. Bel fıtığı, boyun fıtığı, boyun düzleşmesi kronik hastalar için birebir.
Hacamat da yapacaksın burada.
Yapacağız inşallah.
Hadi Allah utandırmasın inşallah.
Allah razı olsun. Teşekkür ettim.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Bu parafin kırıklar için birebir. Elini kullanmayan ev hanımları için, ondan sonra özellikle doğumdan sonra kadınlar direkt buraları uyuşuyor. Bu çok normaldir çünkü sinir sıkışması meydana geliyor. Bu parafin onun için getirildi. İçine biz mum koyuyoruz. Mum da geliyor zaten. Mum koyuyoruz. Kişi elini 4-5 defa sokup çıkarıyor. Burada bir poşet tarzı görüntü elde ediyoruz. Ondan sonra yok, ilaçlı mum, parafin.
Bildiğimiz mum mu yoksa farklı bir şey mi? İlaçlı.
Aynen. Bunun zaten her ayarı var zaten. Kaç derece olacağı, nasıl açıp nasıl kapatacağın hepsi yazıyor. Bu da hot pack kazanı. Bu şekilde özel torbalarıyla beraber geliyor. Aynı şekilde burada ilaçlı suyla biz dolduruyoruz. Bunu ısıtıyoruz 80-90 derecede.
Bu mudur içinde?
Dokunabilirsiniz. Aynen. Kuma benzer bir yapı ama direkt ısıyı içine muhafaza eden bir yapı.
Çok uzak.
Bu şekilde her bölgeye uygun var. Kol için farklı, boyun için farklı. Bunlar o bölgelere göre özel üretilmiş. Bu şey sayesinde bunun hiçbir şekilde kırılması falan yok. Direkt esniyor, direnç veriyor. Hem içe hem de aynı zamanda dışa çekebiliyorsunuz. Şöyle gördüğümüz bunlar midye egzersizleri için direkt kişiyi bacaklarına geçiriyor. Aynı bunun mantığı ama bu biraz daha esneyi. Bacaklarına geçiriyorsunuz. Şu şekilde açma kapama direnç. Bu da diyelim ki herhangi birinde bir kas kısalığı varsa, herhangi bir şekilde kulunç varsa, ondan sonra ameliyattan sonra doku kendisini toplamaya çalışıyorsa bunlarla beraber biz yardımcı oluyoruz. Hepimizin başına gelen kulunç var mesela atıyorum. Sabah bir kalkıyorsun diyoruz ki bende niye bu kulunç oluşmuş? Bunlarla beraber biz çözebiliyoruz. Dokuyu kanlandırmak için.
Bunların hepsi kinezyobant. Kinezyobant diye geçiyor. Sporcuların kullandığı bantlar. Bunlar direkt aynı o şekilde hem ağrı giderici çeşitli şeylerle aynı zamanda esnek bir bant.
Vücuda
Direkt birini açabilirim sizin için. Esnek bir bant.
çekerek uyguluyorsunuz.
Hı. Ağrı için farklı uygulanıyor, duyu girisi için farklı. Her kişi, yani şöyle diyeyim, herkese farklı bir şekilde uygulanıyor. Zaten şöyle de bakabilirsiniz. Bant esnek.
Çekerek yapıştırıyorsunuz.
Aynen çekerek yapıyoruz.
Ağrı kesici görevini de görüyor.
Ağrı kesinlikle yapılıyor.
Evet.
Aynen bu şekilde kremiyle beraber.
Kremiyle.
Bizim buradaki halk bunu çok seviyor. Çünkü gerçekten bunun güçlü bir şey olduğuna inanıyor. Daha hiç açmamıştım. Bu şekilde jeliyle beraber jeli sürüyorsunuz.
Jeldir o.
Bununla beraber gezdiriyorsunuz. Bunu güzellik için de kullanan merkezler var. Özellikle lazer merkezleri lazer yapmadan önce bunu kullanıyorlar. Bu cihazda sporcuların kullandığı kas kuvvetlendirme. Ameliyatlardan sonra ya da önce ön çapraz bağlarda özellikle diz ya da omuz yırtıklarında kaslar direkt zayıflamaya gidiyor. 4-5 haftalık bir süre içerisinde bunun içerisinde 250 tane program var. Her kişiye göre sen program atayabiliyorsun. Özellikle kifoz için, kifoz dediğimiz şey halk arasında kamburluk. Genel olarak herkes bu şekilde duruyor zaten. Omuzlar önde, diyor ki benim omuzlarım niye önde? Bu alet sayesinde mesela diyelim ki 10 santim, 15 santim bir şekilde ayarlıyoruz. Kişi buraya aynı şekilde büyük bir medikal ayna gelecek. Bu duvara monte. Bir eli buradayken bir eli burada oluyor. Kısa olan tarafını uzatıyor. 4 hafta, 6 hafta aynen o şekilde 4 hafta, 6 hafta süre içerisinde direkt vücut kendisini topluyor. Omuzlarını ayarlayabiliyorsun ağırlık yardımıyla. Kişi omuzunu kaldıramıyor. Bununla beraber iyi bir şekilde ağırlıkla egzersizlerine devam edebiliyor. Bu da bizim istasyonumuz. Kas kuvvetlendirmek için yapılmış bir istasyon. Direkt her hareketin modifiye edebileceği bir istasyon. İstiyorsanız burada kol çalışabilirsiniz, göğüs çalışabilirsiniz, omuz çalışabilirsiniz, sırt çalışabilirsiniz, bacak çalışabilirsiniz. Bunda tüm hareketlerin modifiye edilmiş hali. Yani spor salonunda bulunan her malzemenin kaba bir şekli.
Kaba bir şekilde.
Bu bizim felçli hastalar için, özellikle yatalak hastalar için getirdiğimiz yatak. Motorlu bir yatak bu. Direkt şey oluyor, kalkabiliyor. Hı? Yatalak olanlar için bu direkt kalkıyor zaten. Hem bu şekilde kalkıyor.
Hem iniyor hem
Her özel eğitimde zaten olan bir yatak bu. Bu şekilde çift motorla kalkıyor, istediğiniz şekilde hastayı kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz.
ayarlayabiliyorsun.
Ben fizyoterapist Haşemay. Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi mezunuyum. Aynı zamanda Hacettepe'de stajımı yapıyorum. Malatya Üniversitesi'nde de yüksek lisans yapıyorum.
Son zamanlarda bana gelen sürekli hocam belim ağrıyor, ayağım ağrıyor, sırtım ağrıyor gibi yerlerde nedenlerden dolayı bir yer açmayı düşündüm. Benim bu açtığım yerde de ismi Ay Therapy, aynı zamanda bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem ağrıları, kupa terapi, boyun düzleşmesi, manuel terapi gibi sıkıntılarla özellikle çocuk yaşlarda olan kamburluk, kifoz gibi durumlardan dolayı ben şahsım adıma çok şikayet aldım. Ben de bir yer açıp aynı zamanda Çaldıran'a ve halkına hizmet etmekten onur duymak istedim. Genel olarak bu şekilde açmış olduğumuz bu klinik aynı zamanda Çaldıran'ın ilk özel fizik tedavi kliniği. Diğer kurumlarla beraber biz konuşuyoruz, tartışıyoruz. Özel olan hastaları bir şekilde buraya yönlendiriyoruz. Sizin de eğer ki evinizde bel fıtığı, boyun fıtığı gibi durumlar varsa buraya bekleriz.